Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün özlenen Hello Neighbor modlarına devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar sizden bayağı bir geri dönüş aldım. Yorumlarda Hello Neighbor serisini devam ettirmemi çok istemişsiniz. Biliyorsunuz yaklaşık iki yüz elliden fazla Hello Neighbor serisi çektik. Modlarını oynuyorduk. Birçok mod oynuyorduk. Bundan sonra tabii mod sayısı azaldıkça seri gelme sayısı da azaldı. Şu an birkaç tane mod buldum. Sizlerle birlikte onları deneyeceğiz. Bakalım neler olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Modlardan iki tane mod oynuyoruz bugün arkadaşlar. İki tane kostüm modumuz var. Wilson babamız çeşitli kıyafetlerle karşımızda olacak arkadaşlar. Eğer bu seriyi seversiniz arkadaşlar, şöyle güzel bir like gelirse, beş bin like'ı çok kolaylıkla geçersek arkadaşlar, daha sonraki bölümde bir tane harita var. O haritayı oynayacağım. Sizden o yüzden like istiyorum. Like tuşlarına abanmayı unutmayın. Like sayılarımız birazcık düşük kalıyor. Arttırmak adına arkadaşlar oradaki şu tuşa, like tuşuna bir basalım hemen hızlıca. Eğer kanalıma da abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hemen şimdi girelim arkadaşlar. Burada düzenleme yerinden hemen komşumuzun kıyafetini seçiyoruz. Evet, Art Neighbor, yani arkadaşlar ressam, yani resim Wilson arkadaşlar. Biliyorsunuz Wilson'un evinin etrafında birçok fazla resimler vardı, tablolar vardı. O tablolardaki Wilson'u Wilson haline <laughs> getirmişler. Ne diyeyim yani, öyle bir şey yapmışlar. Bakalım bunu inceleyeceğiz. Art Neighbor'dan başlayalım hemen hızlıca. Hangi bölümde oynayalım? Bölüm seçelim. Bölüm birden oynamak daha iyidir. Zaten öbür bölümler kapalı. Yeni bilgisayara geçiş yaptığımdan dolayı hemen hızlıca geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Bölüm birdeyiz. Yine burayı zaten bir milyon defa izledik. Buradaki top uçacak, gidecek, bir şeyler olacak. Evet, geliyor bizim reis. Gafa reis geliyor. Evet. Geliyor. Geliyor ve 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 vurdu. Gol oldu. Vurdu, gol oldu. Evet, şimdi hemen gidelim topumuzu almaya. Bakalım Wilson Baba nasıl gözüküyor. Art Wilson Baba. Resimlerdeki Wilson Baba'yı görmüş olacağız şimdi. Nerede abi o? Reis. Bu animasyonda öyle gözüküyor mu bilmiyorum ama gözükmeyebilir. Şöyle bir bakalım. Evet, camlar yine kırıldı. Evet, çığlıklarımız atılıyor şu anda. Aa, normal gözüküyor. Burada normal gözüküyor. Oyunun içinde büyük ihtimalle farklı gözükecek. Buradaki hali normal. Özlemişiz vallahi ya. Yıllar oldu. <laughs> Aylar oldu. Evet, biz burada sinsi sinsi evine, Wilson'un evine yaklaşıyoruz. Neler olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Ve burada bizim çocuğunu bodruma kapattığını öğreniyoruz. Bilmeyenler için anlatıyorum. Bilmeyenler için tekrar izliyorum arkadaşlar. Belki ilk defa izliyorsunuzdur. Bu da Wilson tabii ki de üzgün. Bunu yaptığına pişman oluyor. Aha! Vallahi öyle. Aa, dur. Gidemedim. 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 Tipi gördünüz mü? Art Neighbor.
Burada da normal gözüküyor. Bakın şimdi anahtarı buraya koydum. Anladım hocam. Şimdi şöyle bir görelim. Yalnız bu Neighbor pre-alfa'daki Neighbor gibi olmuş yani. Çok eski. Tipe bak. Bu ne abi? Ellerini yıkıyor. Evet. <laughs> Ellerimizi yıkamak her zaman şu anda bayağı bir önemi var arkadaşlar. Maskesi nerede? Maskeli Wilson yapmamışlar ha. Valla. Öyle bir mod var mı bilmiyorum ama. Evet, sporunu yapıyor. Günlük sporu. Spor şarttır arkadaşlar. Evet. Evet. O maşallah. Kolay gelsin reis. Kanka ben buradayım ama beni görmüyorsun. Alo. Hello. Şşt. Lan kerata. Şşt, ben ah, sonunda şükür gördü ya. Gördü ya. beş yüz saattir adamın arkasındayım, izliyorum. Adam tutkal fırlattı. O bu tip çok iyi olmuş bu arada. Çok başarılı. Gülümse kanki. Gülümse dedim. Çok iyi bir poz vermedin kanka. Domates fırlatıyor. Domates, biber, patlıcan. Gel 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 reis. Yakalama animasyonu merak ediyorum ya. Dur gel bakayım. Ha, böyle normal yakalıyormuş. Tamam, sıkıntı yok. Bir, bir fotoğraf daha aldık orada. Evet. Buradaki kostüm bu şekilde arkadaşlar. Yine hala şey yapıyor. Saçlar sarımsı. Böyle bir resim tadında. Zaten buradaki resimler çok anlamlı değil. Buralarda bir şey yok. Eski Wilson bölümlerinde izlediyseniz orada birçok Wilson fotoğrafı vardı. Onlardan birini hayata geçirmişler. Biz burada bug falan yapıyorduk. Nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Unutmuşum vallahi ya. Bir nostalji serisi yapıyorduk. Orada bir oynadık sizlerle birlikte ama yani onu oynayalı da bayağı bir oldu. Şöyle bir kıralım hocam. Tamam. Hocam gelme. Hocam yapma. Hocam bir mutfağına girip şey alacağım ya. Bir izin versen kanka. Kanka ne yapıyorsun? Abi sandalyeni tokat atıp ondan sonrasında Allah kilitledim. Ne oldu lan, kapıyı kır- Aa, kırıyor lan. Kırıyor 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 kırıyor. Kaç! Ha! Yakalandım. Kapıyı kırdı manyak. F B I open up yaptı yemin ediyorum. Şimdi oradan da gidemiyoruz. İyi hoş. Şimdi yukarı çıkacağız abi biz. Evet ya, biz burada klasiklerimizden bir tanesi yukarı çıkmak. Biz bunu nasıl unuturuz ya? Arkadaşlar ya. Evet, bravo. Başarılı.
Neyi başaramadım?
Gerçekten başarılı bir atlayış yaptım şu anda. Tamam, şöyle gel. Şuraya, şuraya bırak. Bunu abi dur bir dakika, benim camı kıracak bir şey lazım. Şuradaki cam camı kırmamız lazım.
Mükemmel bir atlayış.
Evet, bravo. Mükemmel bir atış arkadaşlar. Oğlum atamıyorum. Kankam şuraya atacaksın. Teşekkür ederim. Geliyor geliyor. Bunun süpürgesi vardı değil mi? Süpürgeyle çekiyordu. Çekme. Sakın o süpürgeyi açma kanka. Aferin sana. Aferin. Hayır hayır açma. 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 Süpürge kötüdür. Süpürge yok. Süpürge kesinlikle olmaz. Hayır.
Aga be, yakalandık hocam ya. Cici. Cici. Tamam, sıkıntı yok abi. Buradan gideceğiz abi. Şimdi şuradan böyle atlayalım. Atla atla. Buradan bir daha. Evet, buradan. Ve şuradan. Ve bir daha buradan. Aa, camı taktırmış oğlum. Şunu bir daha kıralım. Tamam. İçerideyiz hocam. Şunu at fırlat. Şimdi buradaki... Aa, kapıyı bir açalım. Kapıyı açmamız lazım. Aşağıda bir tane bowling topu var. Onu alacağız. Bak tam şurada. Bu bowling topu oraya nasıl geldi ya? Tamam, aldım hocam. Kapıyı kapa, kapıyı kapa, gelemezsin. Kapıyı kapat. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ay öyle öyle yapmayacağız tabii ki de.
Burayı terk et.
<laughs> Öyle yapmayacağız. Şunu şöyle koyacağız hocam. Bunu çalıştırmaya başladık mı? Yürü yürü yürü. Bir dakika. Çalışmıyor değil mi? Şeyini açmadık biz onun. Ha doğru. Tuşunu açmadık galiba. Değil mi? Tuşunu açmadık ya. Boşa şey yapıyoruz şu an. Dur kankam dur. Dur iki dakika dur. Allah rızası için dur. Lütfen dur. Kankam. iki dakika bir dur. Geleceğim. Resim Wilson. Resim. Resimlendiniz. Yapma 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 yapma. Bir de süpürge açıyor ya. Çok ayıp ya. Tamam, çalışıyor. Görme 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 görme. Hayır, geç kaldık. Geç kaldık. Cici. What? Wilson? He tamam. Oluyor böyle hatalar. Oluyor oluyor. Tamam. Evet dur Wilson, dur dur dur. Allah rızası için bir sal artık. Bir sal beni. Şurada bak yine açtı. Çok ayıp. Şimdi ee, bunu şöyle yapacağız. Bunu yapmak biraz sıkıntılı ya. Lan.
Ne oluyor lan?
Camdan öyle atlama. Bana böyle. Bakma. Woo! Oyna. E ben bunu neyle kıracağım? Wilson. Wilson bana bir, bir parça atsana, şuraya kıracağız ya. Ya abi ya. Başaramadık.
Neyi başaramadın?
Gene başaramadık ya. Bir şey, orayı kırmamız lazım. Orayı bizim kırmamız lazımdı. Neyse. Şöyle abi atla atla atla. Oğlum niye düşüyorsun? Orada ne var? Bir şey görünmez duvar mı var? Bir şey çarpıp düşüyor. Yine hoca. Bir dakika Wilson, zaten şurada kanser olurum. Bir de seninle uğraşmayayım ya. Şöyle atla. Bak gene açtı. Gene açtı. Çok ayıp, çok ayıp. Tamam, bunu kapattık abi. Dur abi. Buradan gitmez ya. Buradan gitmez. Lan oğlum dur. Kafam. Kafama bowling topu yedim. Oğlum öyle de değil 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 değil. Oğlum daha demin koydum şey, şimdi koyamıyorum ya. Deliriyorum ya. Gerçekten deliriyorum. Daha demin koyduğumu şu anda koyamama challenge.
La oğlum neye çarpıyorsun? Allah rızası için şuraya bak. Şuraya. Bırak şöyle. Aferin sana. Şimdi.
Run.
Koş. Başaramadık bence. Başardık hocam. Woohoo! Tamam, içerideyiz. Anahtarı al hocam. Okey. Anahtar bizde. Şimdi buradan gitmeye vakti geldi. Go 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 go. Aç susam. Şöyle. Hop. Haydi adios kanki. İşte bu be. Evet, Art Wilson'a yakalanmadan şu anda Bodrum'a girmiş bulunmaktayız. Tamam, Bodrum'a oynamaya gerek yok. Şimdi ikinci kostüm moduna girelim arkadaşlar. İkinci kostüm modunu göstereyim size. Evet, ikinci kostüm modumuz arkadaşlar Rainbow Neighbor arkadaşlar. Yani R G B Wilson. R G B Wilson'u bir deneyeceğiz. Hemen böyle bir girelim abi. Tekrar devam edelim. Evet diyelim. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi Bodrum'dan başlayacağız. Ama Bodrum'dan başlamak neyse, sıkıntı yok. Rainbow Wilson'u burada görebiliyor muyduk? Burada Wilson... Aa, bir dakika. Burada Wilson göremiyoruz. Ya görebiliyoruz ama çok az görebiliyoruz. Biz Wilson'u görme adına arkadaşlar bölüm biri tekrardan başlatacağım. Bölüm biri bir tekrardan bir oynayalım. Öbür bölümden oynamak isterdim ama öbür bölümler şu anda kapalı. Şimdi hızlıca buraları geçelim. R G B Wilson'u size göstereceğim. Karşınızda... Dur bir dakika. R G B Wilson. Disco Wilson. Böyle sürekli renk değiştiriyor. Oh, çok ilginç olmuş. Dur bakayım. Gel bakayım. Wilson baba. Dışarı alabilir. Allah! Tamam, öyle alabilirdik ama öyle de girme kanki.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Tamam. Şimdi gel ağaca. Gel buraya. Gel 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 gel. Dışarı dışarı dışarı. Oh! Disco. Disco Wilson. Gel bakayım. Disco. Disco. Disco Wilson. Abi sürekli aynı renkler yapıyor ya. Birden fazla renk yapsalar güzel olurmuş. Bak sürekli yeşil, kırmızı yok. Mor, yeşil, ne bilmem ne, domates rengi, yeşil, kırmızı, sarı, bilmem ne rengi olup duruyor arkadaşlar. Oo, ilginç. Oh yeah. Tamam kankam. Dur kankam. Yapma kankam. Yanarız, yapma. Yapma. Kapat. Obi. Obi. Bu arada benim ha hilem yok. Hile olsaydı abi şöyle bir uçarak ona bir uçan tekme atardık ama hilemiz olmadığı için yapamıyoruz. Şuradaki ben şeye tekrar girelim. Şurada biliyorsunuz bir tane gizli portal var. Aa, oraya geçemiyorum. What? Oraya gidemiyorum. Oraya bir şey atabiliyor muyum? Oraya bir şey atabiliyorsak mük. Atabiliyorum diye hatırlıyorum ya. Ama oradan içine de girebiliyorduk. Nasıl giriyorduk ki? Orada görünmez duvar var. Evet. Portal bir yere ışınladı şu anda o eşyayı. Bu bizim evimiz. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Geri geldi. Tövbe tövbe. Attığım şey geri geldi abi. Evet, burası bizim evimiz arkadaşlar. Dünyanın en büyük evi. Küçük bir çocuk olarak bizim bize göre bayağı bir büyük bir yer. The Family yazıyor.
The person you have called.
Evet, burası bizim odamız filan. Buraları zaten biliyorsunuz, size bir milyon defa gösterdim videolarda. R G B Wilson hayatını size göstermiş oldum arkadaşlar. Bu şimdi gidiyor, uyum uyumaya mı gidiyorsun kanka? Al kanka. Kanka R G B olmuşsun ama yine ne oldu? Ne oldu? Gelemiyor mu? Ha? Ha? Aa, yakaladık. Yakaladı. Evet. Şimdi de mutfağa gidiyor. Can, camı ne kırıyorsun? O camı ben kırmadım bu arada. Kendi kendine cam kırdı. Oğlum manyak mısın? Kendi camlarını ne kırıyorsun? Aç abi, atla şuraya. Al, doğalgazını açayım da. Doğalgaz fotoğrafı fotoğrafı evet fotoğrafı dedim. Doğalgaz faturası artık böyle bin lira iki bin lira gelsin de gör bakayım. Vision. Hocam doğalgaz açık kankam. Kankam doğalgaz açık. Alo. Alo. Bu memlekette doğalgaz ucuz herhalde. Alo. Yapma. Dur dur dur. O ne lan? Sandal. Bu sandalyeyi Wilson mu uçurdu? Bir dakika, şöyle bir bug vardı. Yok, o bug değil. Şunu deneyeceğim. Bir dakika. Olmadı hocam. Bir dakika. Şöyle bir uçuruyordu bizi ya. Hatırlayanlar bilir. Çöp kutusunun üstüne çıkıp şöyle. Böyle miydi ya? Nasıl bug'a giriyorduk ya? Evet. Ya düzelttiler ya da ben beceremedim arkadaşlar. Bu da bu şekildeydi. Son defa Wilson'u da gösterelim. Videonun sonuna gelelim. Oğlum şunu kapat yeter ya. Elektrik faturası da gelecek. Gel kankam. Kankam baya orada bug'a girme. Nereye takıldın şimdi? E, neyse yakaladı. Bravo. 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 Bravo Wilson. Aferin. Gelişme var. Gelişme var. Evet. O zaman burada kalalım arkadaşlar. Sizlerle birlikte iki tane kostüm modunu denedik. Bir tanesi R G B'de, bir tanesi de Art Neighbor'da arkadaşlar. Güzel olmuş. Bunları yapan zaten Video Game News. Açıklamada linkini bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Dediğim gibi eğer bir mod daha var, harita modu. O modu da oynamamı istiyorsanız sizden beş bin like'ın üstünde bir like oranı bekliyorum. Eğer gelirse serimiz tüm hızıyla devam etmiş olacak. Hepinizi seviyorum. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.